Astro Cosmo'dan herkese merhaba. Bir önceki videonun devamı olan elementler konusuyla tekrar birlikteyiz. Daha önce element grupları ve burçları öğrenmiştik. Bu videoda ise elementlerin fazla ve eksik olma durumunu işleyeceğiz. Element dengesizliğini gruplara göre nasıl dengeye getirebileceğimizi ve bunun için neler yapabileceğimizi öğreneceğiz. Evet, şimdi elementleri kısaca hatırlayarak diğer konulara giriş yapalım. Elementler enerjimizi nasıl kullandığımız, hangi temel yapının üzerine kişiliğimizi inşa ettiğimizi anlayabilmemiz için çok önemlidir. İnternet ortamında ücretsiz sitelerden element dengenizi bulabileceğiniz gibi element gruplarını bildiğinizde de kendiniz hesaplayabilirsiniz. Elementler burada gördüğümüz gibi dört gruba ayrılır ve bunlar ayrı ayrı konuları ifade etmektedir. Buna göre baktığımızda ateş elementi eyleme geçebildiğimiz isteklerimizi ortaya koyabilecek yaşam enerjimiz ve canlılığımızı ifade eder. Toprak, ateşin hevesi ve cesaretiyle başladığımız konuları kararlı bir şekilde gerçekliğe taşır. Ayrıca bedenimizle çok ilgilidir. Hava elementiyle gerçekliğe taşıdığımız konuları zihnimiz, fikrimiz ve iletişimimizle insanlara yayarız. Su elementiyle de ruhumuz ve duygularımızla insanlarla bağ kurarız. Haritanızdaki gezegenlerin yerleştiği burçlara bakarak element dengenizi bulduğunuzda bazı elementlerinizin fazla, bazı elementlerin ise eksik olduğunu görebilirsiniz. Şimdi gelin asıl konumuz olan elementlerin fazla ve eksik olması durumunda bizi nasıl etkiler buna bakalım. Haritanızda ateş elementiniz daha fazlaysa aşırı hareketli olabilirsiniz. Daha maymun iştahlılığa ve daha öfkeli hareketlere yol açacaktır. Enerjiniz daha çabuk tükenir. Aşırı idealist olabileceğiniz gibi yüksek bir egoya sahip olabilirsiniz. Bu yüzden işinize kimseyi karıştırmak istemezsiniz. Sakin kalmakta biraz daha zorlanırsınız. Sağlığınıza olan etkisine baktığımızda kan basıncınız yükselebilir. Sıcak basması, güneş çarpması gibi durumlar diğer kişilere göre daha çok sizi etkiler. Yüksek strese bağlı uykusuzluk problemleri yaşayabilirsiniz.
Haritanızın fazla ateş elementi vurgusunu dengeleyebilmek için soğuk sıvı almak, serin banyo yapmak, sakinleştirici müzikler dinlemek iyi gelecektir. Bunun dışında bol sıvı tüketmenizi, özellikle meyve yemenizi tavsiye edebiliriz. Sıcaktan, güneşten ve kırmızı renkten kaçınmanız gerekir. Aynı zamanda yeşil renk kombin etmek, üzerinizde taşımak size daha iyi gelecektir. Haritalarında ateş elementi eksik olan kişilerin enerjisi daha düşük olur. Bu yüzden daha çabuk yorulabilirsiniz. Heves eksikliğiniz olduğu için harekete geçmekte zorluk yaşayabilirsiniz. Risk almaktan korkabilir, kendinize güven duymayabilirsiniz. Sanki hep kötü bir şey olacakmış gibi bir his taşırsınız. Ve bunun dışında batıl inanç geliştirme olasılığınız daha yüksektir. Sağlık olarak baktığımızda kalp hastalıklarına daha yatkın bir bünyeniz olabilir. Düşük tansiyon, sindirim problemleri ve depresyon gibi sorunları yaşama olasılığınız daha fazladır. Haritanızdaki eksik ateş elementi dengesini sağlayabilmek için koşu ve kardiyo gibi egzersizler yapmak kanın akışını daha hızlandıracaktır. Aynı zamanda beslenmenize dikkat ederek bu elementi arttırabilirsiniz. Onun dışında bol oksijen almalı, hareketli ve canlı müzikler dinlemeyi tercih etmelisiniz. Şarkı söylemek, mercan taşı ve kırmızı renk size iyi gelecektir. Haritanızda toprak elementi daha fazlaysa aşırı güvenlik düşkünü olabilirsiniz. Değişimleri sevmeyen, dediğim dedik biri olma olasılığınız daha fazladır. Sağlam bir vücudunuz olacağı için genelde sağlık durumunuz iyi olur. Yemek yeme ve para konularında bazen aşırıya kaçabilirsiniz. Çok çalışsanız da sürekli canınız sıkkın olur. Diğer insanlara göre daha yavaş hareket eden, iri kemikli biri olabilirsiniz. Sağlık olarak baktığımızda kabızlık ve kuruluk yaşama olasılığınız vardır. Egzama gibi cilt problemleri yaşayabilir, kolay kırılan tırnaklara ve zayıf dişlere sahip olabilirsiniz. Romatizma ve kemik problemleri gibi bazı durumlar yaşayabilirsiniz. Toprak elementi fazla olan kişiler genelde eşyalarına isim takabilir. Fazla olan toprak elementini dengeye getirmenin çaresi kuru gıdalardan kaçınmaktır. Hafif yiyecekler tüketirken hamur işlerinden de kaçınmanız gerekir. Esneme egzersizleri, sauna, yoga ve nefes egzersizleri daha iyi gelecektir. Ve son olarak sosyalleşmeniz gerekmektedir.
Haritasında toprak elementi az olan kişiler para tutmakta ve biriktirmekte çok zorluk çekerler. Diğer taraftan sağlığına aşırı düşkün olabilirler. Havadan nem kapacak kadar hassas bir beden yapıları olur. Bazen nerede duracağını bilemeyen kişilerdir. Diğer insanlara göre daha fazla sakar ve unutkan, aynı zamanda çabuk üşüyen, soğuk bir bedene sahip olabilirsiniz. Beslenme yetersizliğiniz ve mineral eksikliğiniz olabilir. Toprak eksikliğini dengeye getirmenin çaresi bahçe işleri ve toprakla uğraşmaktır. Bunun dışında yoga, meditasyon ve masaj iyi gelir. Kalsiyum takviyeleri ve düzenli beslenmek, çamur banyoları, düzenli bir işe sahip olmak tavsiye edilir. Haritanızda hava yoğunluğu varsa daha ukala, aşırı hareketli ve maymun iştahlı biri olabilirsiniz. Bunun yanında konuşkan ve zeki birisiniz demektir. Bilginin her türlüsünü depo edebilirsiniz. Zihinsel ilişkileri, duygusal ilişkileri tercih edersiniz. Sizin için entelektüel yapıda diyebiliriz. İnce dökülen saçlarınız olabilir, kararsızlıklar yaşayabilirsiniz. Fazla hava elementini dengeye getirmenin çaresi ise topraktır. Enerjinizi toprağa vermeniz iyi gelir. İyi bir beslenme ve mineral banyoları, soğuk ya da sıcak yerine ılık şeyler içmek ve yemek, sakinleştirici müzik, daha sessiz zamanlar geçirmeniz tavsiye edilir. Meditasyon gevşemeniz için çok iyi olacaktır. Sarı ve mavi renkleri kullanmak aynı zamanda iyi gelir. Haritanızda eksik hava elementi varsa yaptığınız eylemlerin sonuçlarını görmekte zorlanabilirsiniz. Başkalarının eylemlerini kavrayamayabilir, çıkarımlar yapmakta zorluk çekersiniz. Büyük resme odaklanamaz, küçük detaylarda boğulup kalabilirsiniz. İşbirliği yapmanız çok daha zor olacaktır. Hareketleriniz daha yavaş olur. Akciğer zayıflıkları, tansiyon düşüklüğü gibi sağlık problemleri yaşayabilirsiniz. Unutkanlık sorunlarınız da olacaktır. Mantıksız konularda takıntılarınız olabilir. Sıkıntı veren durumlar karşısında çabuk strese girebilirsiniz. Daha endişeli ve huzursuz olabilir. Kendi kapasitenize güvenmezsiniz. Ticari konularda ise diğer kişilere göre daha zayıf olursunuz. Eksik hava elementini dengeye getirmenin çaresi ise nefes egzersizleridir. Bunun dışında yoga ve meditasyon bu elementi biraz daha arttıracaktır. Bol oksijen ve bol sıvı almak size çok iyi gelir. Aynı zamanda temiz havada koşmayı tercih etmelisiniz. Bilmece ve sudoku gibi beyni dinamik tutacak egzersizler iyi gelir. Bunun dışında not alarak çalışmalı ya da yazmalısınız.
Haritasında fazla su elementi olan kişiler yedirmeyi ve içirmeyi çok severler. Anaç ve babacan bir yapıya sahip olurken sevdiklerinden ve ailelerinden uzak durmak istemezler. İnsanları bir araya getirmek ve yuva kurmak konularında çok yeteneklidirler. Ve aynı zamanda hem kendilerine hem de başkalarına bereket getirirler. Sağlık olarak baktığımızda fazla su elementi vücut sıvılarında artışa neden olacaktır. Bu yüzden ödem, şişkinlik, su toplaması gibi durumları yaşama olasılığınız vardır. Bulantı, maya ve mantarlara yatkın bir metabolizmanız olur. Uyuşukluk, tembellik gibi sorunları yaşayabilirsiniz. Zayıf diş ve kemiklere sahip olmanın yanında ayrıca fazla yüz veren ve bağımlılıkları olan biri olabilirsiniz. İnsanlarla olan iletişiminiz iyi olsa da içe dönük ve gerçeklerden kaçma gibi eğilimleriniz olacaktır. Fazla su elementinin çaresi ödem atıcılardır. Acılı baharatlar ve terlemek işe yarayacaktır. Egzersiz yapmanız, kuru ve sıcak gıdalar tüketmeniz tavsiye edilir. Güneş ışığı, kahkaha atmak ve sıcak renkler size iyi gelir. Onun dışında tatlı, soğuk ve nemli yiyeceklerden kaçınmanız gerekmektedir. Haritanızda su elementiniz eksikse duygusal karmaşa yaşamanız mümkündür. Kendi duygularınızı ve başkalarının duygularını anlamakta güçlük çekebilirsiniz. Hatta duygusallıktan hiç hoşlanmayabilirsiniz. Problemlerinizin kendi suçunuz olduğunu düşünebilir, uğruna kendinizi feda edecek bir kişi ya da konu olabilir. Sağlığınıza olan yan etkileri ise fazla hareketli olmak, uyuyamamak ve huzursuzluk yaşama gibi durumlarınız vardır. Kuruluk ve gevşeyememek, kabızlık ve iştahsızlık gibi sorunlarınız olabilir. Ve bu elementi az olan kişilerin korku hisleri çok olur. Eksik su elementini biraz daha arttırmanın çaresi kendinize bir hobi alanı yaratmaktır. Resim, müzik ve dans gibi. Bunun dışında yüzmek ve suyla uğraşmak size iyi gelir. Sık sık duş almanız ya da bol sıvı tüketmeniz tavsiye edilir. Ay ışığında yürümek, romantik müzik dinlemek bu elementin artmasına sebep olacaktır. Puding gibi sıvı tatlılar tüketmeniz tavsiye edilir. Bunların dışında meditasyon yapmak, hayır işleri, su kenarında yaşamak, gümüş ve inci kullanmak bu elementin artmasına destek verecektir.
Evet, elementleri dengeye getirebilmek için neler yapmak gerekir bunları öğrendik. Burada bahsedilen davranışları ve alışkanlıkları kazanmak hayatınıza olumlu anlamda etki edecektir. Fakat unutmamalısınız ki bu bilgiler genel bilgilerdir ve kişisel haritalarınızdaki yerleşimleri ve detayları da göz önünde bulundurmanız gerekmektedir.